Evet, iki boyutta bağıl harekete devam ediyoruz. Genelde nehir problemlerinde sıkıntı yaşıyorsunuz. Şimdi nehir problemlerine geçmeden önce hareketli bir sistemdeki başka bir hareketliği inceleyeceğim. Ama bununla ilgili şöyle bir örnek vereyim. Çok e, kafanıza yatacağını düşünüyorum. Bir otobüs düşünün ve otobüsün üst tarafı açık olsun ve üst tarafından biz yolcuları görebilelim. Otobüs şu an hareket etmiyor. Ve siz şuradasınız. Bu koltuktan, yani şurada koltuğunuz var, buradan şuraya gideceksiniz. Ve buradan buraya gitmeniz toplam beş saniye sürsün. Eğer otobüs hareket etmiyorsa siz buradan buraya beş saniyede gidersiniz. Yok, otobüs bu yönde hareket ediyorsa siz buradan buraya, tabi buradan buraya dediğimiz şeye de şöyle diyelim. Şurası A noktası olsun, burası B noktası olsun. Siz A noktasından B noktasına otobüs hareket etmezken beş saniyede gidiyorsanız otobüs hareketliyken kaç saniyede gidersiniz? Otobüsün hızına ihtiyacınız yok. Otobüs eğer sabit hızla gidiyorsa ki ivmeli hareket ediyorsa sağa sola savrulabilirsiniz. Sabit hızla gittiğini varsayarsak yine A'dan B'ye beş saniyede gidersiniz. Tabi artık B noktası burada değildir. Çünkü otobüs sağ tarafa hareket ettiği için A noktası, hemen şuraya çizelim tekrar otobüsümüzü. <clears throat> Otobüs böyle hareket ettiği için şurası B noktası olacak. Ve şöyle geldi. Şurası da A noktası olacak otobüsün üzerinde. Ve siz aslında A'dan B'ye şöyle gelmiş olacaksınız. Şöyle geleceksiniz. A'dan B'ye geldiniz. Peki A'dan B'ye böyle mi geldiniz? Böyle mi? Böyle mi? Sonuçta siz otobüsün içerisinde olduğunuz sürece otobüsün camları da kapalı olsun. Siz A'dan B'ye buraya otobüs hareket etmezken de beş saniyede gelirsiniz. Otobüs hareket etse de beş saniyede gelirsiniz. Ve dışarıdan bakan göz sizi böyle görür. Böyle hareket ediyor görür. Bir kuş size yukarıdan baktığı zaman bu hareketi yaptığınızı söyler. Yine beş saniyede gidersiniz. Ama şurada bir ağaç vardır. Şu çizgi üzerinde. Şimdi siz şu çizgi üzerindesiniz. Dışarıdaki bir gözlemciye göre x kadar yer değiştirmiş oldunuz. Peki bu x'i nasıl buluruz? Otobüsün içerisinde beş saniye kalmışsanız ve otobüsün hızı da v ise siz bu x'i x eşittir v çarpı beş, yani t beş ile bulursunuz. Otobüsün hızını da biliyorsak bu mesafeyi bulmuş oluruz. Peki şöyle desek, <clears throat> peki şöyle diyelim, nehirde bu nasıl oluyor? Daha açık bir şekilde yazarsak şöyle bir nehrimiz olsun.
Siz nehre dik şuradan çıkacaksınız. Burası A noktası olsun ve siz bu yönde üç metre bölü saniyelik hızla nehrin kıyısına dik olarak çıktınız ve akıntı yok. Nehirde su var ama önünü kapatmışım. Su akmıyor. Ve şuraya geleceksiniz B noktasına. Ve bu nehrin genişliği kolaylık olsun diye otuz metre olsun. Siz üç metre bölü saniyelik hızla akmayan bir nehirde bir havuz gibi düşünün bunu. B noktasına üç metre bölü saniyelik hızla giderseniz kaç saniyede varırsınız? Yol eşittir sürat çarpı zamandan otuz metreyi üç metre bölü saniyelik hızla t sürede yani on saniyede alırsınız. Siz bu nehrin içerisinde on saniye boyunca hareket edersiniz. Aynen otobüs örneğinde olduğu gibi. Peki nehrin önündeki engeli aldık. Nehir akmaya başladı. Sağ tarafa akıyor. Sağ tarafa nehrin akış hızı ve akıntı dört metre bölü saniye olsun. Aynen şu otobüs örneğinde olduğu gibi siz otobüsün içerisinde otobüs hareket ederken de A'dan B'ye beş saniyede gidiyorsunuz, otobüs duruyorken de. Burada da nehir akarken de akmazken de siz karşıya on saniyede varırsınız. Tabi on saniyelik süre boyunca akıntının hızını da eklemeniz gerekir kendi hızınıza. Yani şu üç metre bölü saniyelik hız sizin suya göre hızınız. Burada da bu tarafa giderken sizin otobüse göre bir hızınız vardı. Ve buna siz akıntı hızını ekliyorsunuz. Akıntı hızı dört metre bölü saniye. Ve kuş sizi artık şöyle gidiyor görecek. Ve şurası doksan derece olduğu için beş metre bölü saniye hızla gidiyor görecek. Ve bu doğrultuda. Aynen orada olduğu gibi bu otobüste kaç saniye kaldınız? Hareket etse de etmese de değişmiyordu. Bu suda kaç saniye kaldınız? Hareket etse de etmese de on saniye kaldınız. O halde kuş sizi beş metre bölü saniyelik hızla on saniye boyunca hareket ediyor görürse siz ne kadar yol alırsınız? Bu kadar yol alırsınız. Yani aldığınız yol elli metre olur. Basit bir üçgen. Şöyle bakarsak. <coughs> Şurada bir üçgenimiz var. Bu üçgende şu mesafe otuz metre, şu mesafe elli metre ise o halde siz C noktasına çıktınız. Şu mesafede üç dört beş üçgeninden kırk metre olacaktır. Yani siz hedeflediğiniz yerden kırk metre saptınız. kırk metre sapmanızın sebebi ne? Akıntı sizi kırk metre sürükledi. Yani sürüklenme miktarı x sürüklenme diyelim.
Akıntı hızı çarpı suda kalma süreniz. Akıntı hızı dört, suda kalma süreniz on olduğu için kırk metre sürüklenmiş olmanız gerekiyor. Yani akıntıda siz ne kadar çok kalırsanız o kadar sürüklenirsiniz. Yani bu kadar basit. Yani sorular karşınıza gelir. Ya bunu nasıl yapacağım dersiniz. Çok basit. Hemen şurada bir örnek verirsek. Şöyle bir nehir. Nehre siz şurayı hedefleyerek geldiniz. Daha doğrusu yüzmek istiyorsunuz. Burayı hedefliyorsunuz. Başka birisi de bu birinci yüzücü olsun. V bir hızı olsun. Başka bir yüzücü de yine aynı noktayı, buraya A noktası diyelim. V iki hızıyla yine A noktasını hedeflesin. İkisi de aynı anda çıksın A noktasını hedefleyerek ve akıntıda sağ tarafa hareket ediyor olsun. Ve ikisi de şuraya B noktasına çıkmışsa hangisi suda daha fazla kalmıştır? Şimdi dikkat edin. V bir hızıyla ve V iki hızıyla A'yı hedefleyen iki yüzücü aynı anda harekete geçtiyse ve ikisi de B noktasında karşıya çıktıysa, ikisi de A B arası mesafeye biz x dersek x kadar sürüklenmiştir. Yani ikisinin de sürüklenme miktarı eşittir. Akıntı bu yönde. Sürüklenme miktarı akıntı çarpı suda kalma süresi. Akıntı hızı her ikisi için de aynı. Sürüklenme miktarı her ikisi için de aynı. O halde suda kalma süreleri aynıdır. Bunların kıyıya dik hızları birbirine eşit olmak zorunda. Peki kıyıya dik hızları birbirine eşitse V bir mi büyüktür, V iki mi büyüktür diye sorarsak V iki V birden daha büyüktür hipotenüsten dolayı. Ama bir kez daha söylüyorum. Karşıya çıkarken ikisi de eşit miktarda sürüklendiği için ikisi de eşit süre kalmış. İkisi de eşit süre kalmışsa karşıya çıkma süresini etkileyen bu mesafe ve dik hızdır. Yani mesafe bölü dik hız olacaktır. Evet, şöyle örnekler de var. Yine bir nehir. Nehirde şöyle bir yüzücü olsun. Bunun hedeflediği nokta burası olsun. Daha doğrusu şöyle diyelim. Şurası A noktası olsun. Şuradan çıksın. O noktasından çıksın. Bu hareketlinin yere göre hızı bu ise ve akıntı hızı da şu yönde ise bu hareketli A noktasına mı çıkar? Şurada B noktası var. Şurada C noktası var.
B'ye mi çıkar, C'ye mi çıkar? Yani çıkabilir daha doğrusu. Eğer bu hareketlinin yere göre hızı bu ise su eklenmiş halidir bu. A noktasına çıkacaktır. Normalde bunun suya göre hızı şöyle bir şeymiş. Buna akıntı hızını eklemişiz. Şu V suya göre. Bu da V yere göre hızdır. Yere göre hızı çıkacağı noktayı belirler. Yani sizi bazen yanıltabilir. Dikkatli olmanız lazım. Eğer bu hız suya göre hız ise buna akıntı hızını eklersiniz. Yani şu hızı eklediğiniz anda sol tarafa çıkacaktır. Yani A'nın sol tarafına. Buraya da çıkabilir, B'ye de çıkabilir, buraya da çıkabilir, C'ye de çıkabilir, daha öteye de çıkabilir. Akıntının hızına bağlı olarak değişir. Yani bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Nehir soruları bu şekilde çözülür. Çok da büyütmeyin. Zaten Ölçme Değerlendirme Sınav Genel Müdürlüğü'nün hazırlamış olduğu, daha doğrusu E B A'dan indirebileceğiniz soruları çözeceğim. Orada daha iyi pekişecek ve bu konuyu da bitirmiş olacağız. Newton hareket yasalarından devam edeceğiz sonrasında. Görüşmek dileğiyle.